Birkaç dakika yalnız, birkaç dakika sade, birkaç dakika erken, birkaç dakika derken adımlarını hızlandırıp kestirmeden yolunu yürüdü. Birkaç dakika gecikmeyle öpecek ölümü belki en temiz rüyada, en temiz tebessüm, en temiz kıyafet, en temiz gürültü. Birkaç dakika sabit, birkaç dakika sessiz. Becerebilseydim bilirsin daha da erken gelirdim. Elimde olmayan nedenler, benlik hiçbir şey yok. Böyle olsun istemezdim. Blöf yaptığından emindim, yanılmışım. Anlamam gerekti, şansa bırakmadan koşup gelmeliydim. Dudakların kızıldı, duvarlar griydi. Bileklerine dokunamadım, yüzün zemheriydi. Kaç dakika hangi zaman unutturdun orada. Bir dakikalık bir hatıra bedeldi kainata. Kainata, kainata. Birkaç dakika sade, birkaç dakika erken, birkaç dakika derken, birkaç dakika derken, birkaç dakika erken, birkaç dakika sade, birkaç dakika yalnız, birkaç dakika yalnız, birkaç dakika sade, birkaç dakika erken, birkaç dakika derken, birkaç dakika derken, birkaç dakika erken, birkaç dakika sade, birkaç dakika yalnız.
Birkaç dakika dağınık, bir tap hakikatana. Hatırının dolmasına tam birkaç dakika kaldı. Birkaç hatırlanmayacak kadar uzağa bir anda. Birkaç dakika daha odağını dağıtır andım anda. Yo, birkaç dakika gerçekleri görmekten muaf göz. Fırsat buyken verilmiş tutulmayacak birkaç tuhaf söz. Duruma alışkanlığından bariz bakışlar humar ört surattan sızar öz sıfat dayaktan. Tarumar örs hayat hakikisinden der, hayat hakikisinden ders. Kayı gibiydik ve bu sebepten ece tabii ki siner ters. Doğru düzünden ziyade yüzünden ifade çekilmiş vilayetiz ve kimsecesine hayli pers. Günahlar istif boyna hakkı vari. Sabahı tek medarı iftiharı, yıllardır filaki firari. Birkaç dakika ilave talepten ibaret. Karakteri ikamettir aciz bari makıbette. Akıbette.
Dakika yalnız, birkaç dakika sade, birkaç dakika erken, birkaç dakika derken, birkaç dakika derken, birkaç dakika erken, birkaç dakika sade, birkaç dakika yalnız, birkaç dakika yalnız, birkaç dakika sade, birkaç dakika erken, birkaç dakika derken, birkaç dakika derken, birkaç dakika erken, birkaç dakika sade, birkaç dakika yalnız, yalnız, yalnız.